Sayın Divan, değerli başkanım, değerli belediye başkanı aday adaylar arkadaşlarım, belediye meclis üyesi aday aday arkadaşlarım, sevgili belediye başkanım, değerli hemşehrilerim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün benim için hakikaten çok özel bir gün. Öncelikle özür diliyorum. İlk defa geliyorum Divriği Kültür Derneğimize. Öncelikle başkanıma teşekkür ediyorum beni davet ettiği için. Ayrıca benim için özel bir gün, benim bugün doğum günüm. Dolayısıyla doğum günümü de sizlerle birlikte burada paylaşmak hakikaten benim için çok güzel ve çok önemli bir gün olarak geçiyor. O yüzden heyecanlıyım. İlk defa böyle bir kalabalık toplum içerisinde doğum günümü kutlamış oluyorum. Başkanıma ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Evet, Sivas Divriği Höbekliyim. Bazen kargaşa yaşıyoruz. Şimdi kapıda da sordular, abi sen Malatyalı mısın, Divrikli misin diye. Şimdi anne tarafım Malatyalı olunca Avcılar'da bir karışıklığa meal veriyor. Evet, ben Divrikliyim, babam Divriği Höbekli, annem Malatyalı. Dolayısıyla bazen böyle kargaşa oluyor ve nüfus kağıdımı göstermek zorunda kalıyorum. Bunu da buradan öncelikle adını koyalım, Divriği Höbekliyim. Evet, bugün doğdum İstanbul'da, Avcılar'da, 1969 yılında evliyim. İki kız çocuğum var. Eşim de Sivaslı, o da Divrikli. Divrikli olunca da Divrikliyim, tescillemiş oluyorum eşten dolayı, öyle diyorlar. Avcılar'da doğup Avcılar'da büyüdüm. Avcılar'da okudum. Maliyeciyim. Çeşitli şirketlerde finansman müdürlüğü, muhasebe müdürlüğü, mali işler koordinatörlüğü görevinde bulundum. Siyasete Avcılar'da ilk kez Barış Partisi'nde sayman olarak başladım. Benim ilk deneyimimdi. Daha sonra bir askerlik, kısa dönem askerlik yaptım. Dönüşte çeşitli firmalarda yöneticilik yaparken Avcılar Belediye Meclis Üyeliği teklif edildi. Tabii benim için zor diye düşündüm. Dolayısıyla ilk önce tedirginlikle karşıladım ama sonra meclis üyesi olunca işin güzelliğini öğrendim. Çünkü muhasebecilik biliyorsunuz masa başı bir iş. İnsanlardan uzak ama bir şey keşfettim. Ben insanları çok seviyorum ve çabuk ilişki kuruyorum. Dolayısıyla bu iş bende daha da bir ilgi uyandırdı ve hızlı bir şekilde dört elle sarılmaya başladım. Önce Hukuk Komisyonu Başkanlığı yaptım 3 yıl. Denetim Komisyonu Başkanlığı yaptım yine 2 yıl. Bütçe Komisyonu Başkanlığı yaptım 3 yıl. Ve 4 yılda Grup Başkan Vekili olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne hizmet verdim. Ve 2014 yılı seçimlerinde belediye başkan adayı olarak Avcılar'da sahneye çıktım. Ancak Handan Hanım'la birlikte son ikiye kaldık ve Handan Hanım belediye başkanı adayı olarak belirlendi ve kendisi şu an Avcılar Belediye Başkanımız olarak hizmet veriyor. Bu boşlukta 2 yıl gibi bir boşluk yaşadık. Bu boşluktan sonra İstanbul İl Başkanlığı'nda İl Başkan Yardımcılığı olarak, yardımcısı olarak 2 yıl görev aldım. Bu görev süresince 3. bölgede ve Deprem Komisyonu Başkanlığı'nda bulundum. Özellikle Avcılar'da yapmış olduğumuz deprem konulu sempozyumumuza katılan profesörler ve bilim adamlarıyla Avcılar gerçeğini bir kez daha dile getirmiş olduk. Avcılar'da aynı zamanda Avsider'in de kurucu üyesiyim. Avcılar, Sivaslılar Derneği'nde. Her ne kadar Divriği Derneği'ne üye olmasam da işte Avcılar'da bir Sivaslı Derneği kuralım dedik ve orada böyle bir bütünleşmeyi sağlamış olduk. İki dönem orada görev aldım. Ve iki dönem sonrasında da arkadaşlara, yeni gelen arkadaşlara bu görevi bıraktık. Ve bugüne geldiğimizde Avcılar'da yaşanan bir 4 yıl, 4,5 yıllık bir dönem oluştu belediyede. Bazı sıkıntılarımız vardı. Bu sıkıntıları gördükten sonra Avcılar'da yeniden belediye başkanı aday adayı olmak istedim. Tabii bana çok büyük bir baskı olmadı Hüseyin abi. Onu da önce <laughs> ifade edeyim. Geçen yıldan kalan bir işimiz vardı geçen dönemden. Bir emanet vermiştik sevgili Handan Hanım'a ve bu emaneti de sağ olsun iyi bir şekilde devam ettirdi. Avcılar Belediyesi'nde tekrar bu emaneti ben şahsım olarak geri almak istediğimi düşündüm. Bir Cumhuriyet Halk Partili olarak ve aday olmak gereğinin hasıl olduğunu düşünerek adaylığımı açıkladım. Şimdi adaylığımızı açıklarken de bir sloganımız vardı. Avcılar bizimle güzel diye. Bazı arkadaşlar da soruyorlar. Dediler ki avcılar yani seninle mi güzel? Hayır diyorum. Avcılar bizimle güzel. Sivaslılarla güzel. Karadenizlilerle güzel. Malatyalılarla güzel. Karslılarla güzel. Yani bizim Bulgaristanlılarla güzel. Çünkü bizim avcılarımız bildiğiniz gibi Rumeli'den gelen vatandaşlarımızın göçmesiyle oluşan, Anadolu'dan gelen göçlerin oluşmasıyla meydana gelmiş 450 bin kişinin şu an yaşadığı bir ilçe. 10 tane mahallemiz var ve bu mahallelerimizin büyüklüğüne baktığımızda artık bir ilçe olmaktan çıktığımızı, bir Anadolu'daki kentlere yaklaştığımızı görüyoruz. Örnek vermek gerekirse bir Van'dan daha büyük bir nüfusa sahibiz. Dolayısıyla artık bizim ilçemiz bir kent. O yüzden kentin nasıl yönetilmesi gerektiğini, eksiklerimizin neler olduğunu tespit ettiğimizde ortaya çarpıcı sonuçlar çıktı. Ve bunları nasıl bertaraf edebiliriz? Bunların da çalışmasını yaptık.
Çeşitli projeler de ortaya koyduk ve 3 yıldan beri yapmış olduğumuz çalışmalarımızı bir proje haline getirdik. Bir kitapçık yaptık. Ancak il başkanımızın bir sunumu oldu ve dediler ki kesinlikle projenizi açıklamayacaksınız diye. Dolayısıyla projelerimizi açıklamıyoruz. Ama Avcılar'da olan eksiklikleri de görüyoruz. Bunları yönetim felsefesi olarak 5 ana kalemde toparladık. Birincisi girişimci ve koordinasyonel bir ekonomi üzerine belediye hizmet verecek. Bu nedir? Sanayici, esnaf ve işçileri bir grup olarak toplayıp iş isteğinin sanayiciyle buluşmasını, esnafla buluşmasını, kredi çözmek için sıkıntılar yaşayan esnafı doğru yere yönlendirme amacıyla bir organizasyon yapmayı düşündük. İkincisi gelişen, düşünen, yaratıcı bir toplum dedik. Eğitimi Avcılar'da ortaya koymaya çalıştık. Avcılar Belediyesi'nde şu an Kültür Müdürlüğü hem kültür işlerini yapıyor hem de eğitim veriyor. Doğrusu ne dedik? Doğrusu eğitimle kültürü ayırmak ve Avcılar Akademi altında bir proje ortaya koyalım dedik. Üçüncü olarak sosyal ve bütünleşmiş toplum maddesini koyduk. Burada engellileri ve yaşlıların nasıl Avcılar'da kolay yaşayabileceğini, sağlık sorunlarını nasıl bertaraf edeceğimizi yazdık. Sağlıklı toplum ve sağlıklı hizmetler dedik. Avcılar'da belediyemizin bir polikliniği yok. Baktığımızda iki tane devlet hastanesi var, bir tane büyük özel hastane var. Bunun dışında küçük poliklinikler var. Ama vatandaşın hizmet aldığı bir belediyeye ait poliklinik yok. Dolayısıyla sağlığa önem vermemizi ve bu sağlık standartlarını yükseltmek için de bir tuğla da bizim koymamız gerektiğine inandık. Ve son olarak da özgürce yaşanan kentsel mekanlar dedik. Çok büyük ihtiyaçlar var. Kapalı pazarlarımız yok. Mahallelerimizde 10 mahallenin yaklaşık 4'ünde. Sosyal tesislerimiz yok. Bir tane sosyal tesisimiz var Avcılar'da. Bunu her mahalleye yaymayı düşünüyoruz. Bunun gibi daha birçok projeler var ama topladığımızda 5 ana madde üzerinde bir felsefeyle yola çıkmak istiyoruz. Avcılar bizimle güzel diyoruz. Çünkü avcıları çok seviyoruz ve avcılarda bulunan herkesle yaşamayı çok istiyoruz. Buraya gelirken eli boş gelmek istemedim. Sevgili başkanımıza, hani bugün doğum günü insanlar bana hediye verir ama bugün tersi olsun, bugün özel bir gün. Sevgili başkanımıza bir nutuk armağan etmek istiyorum. Müsaade ederse kendisi, uygun görürse.
Evet, biraz reklamımı yapayım diye arasına da kartımı koydum. Evet, bizim bir sloganımız Avcılar bizimle güzel, yaşlısıyla, engellisiyle, genciyle, çocuğuyla, herkesle güzel. Dolayısıyla bu nutuğu sevgili başkanım huzurlarınızda takdim etmek istiyorum. Başkanım. Evet, böyle bir geceye beni davet ettiğiniz için öncelikle sevgili başkanıma, divana, dernek üyelerine ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.